Merhaba arkadaşlar. Emir oyun oynuyor. Emir oyun oynuyor böyle sezonun 7. sezonuna hoş geldiniz. Roblox'u sildim. Bir daha Roblox yüklemeyeceğim çünkü çok kötü oyun. Brawl Stars. Kenarda oturan ben, dışlanmışların yanındayken sessiz çocuğu oynardım, yanlışlardan korkardım. Zaman aldı birçok şey, hayatım elimde değil. Her kafadan ses geldi, ne olduğumu söyledi beni. Yanlışlarımla savaşırım ben ha, her şey her şey. Bir süreyimle saydım, kendimi bulamam sandım. Tek bir onun <laughs> o nasıl kükreme? Godzilla modu vermiş.
Let's get this party started.
Oha! Ne ara 300 kupam olmuş lan? Lan oğlum basıyorum. Ya Bismillahirrahmanirrahim ya. Bir ödüle bakalım. Lan! Özel etkinlikler mi? Temizlik. Bruh. Temizlik. Geçtik. Gelmesine 3 saat 35 dakika mı? Oha! O kadar bekleyeceğim bir de. Oldu paşam. Godzilla var. Niye?
Feel the power of music.
Feel the power of music. Niye? Oyun. İki kişi yok edildi. Niye?
Feel the power of music.
Feel the power of music.
Let's rock.
Hemen dur. Ekran şey oldu lan. Anan. Lan biri beni eklemiş. Eklendim ben. Ekranım mavi.
Sweet sound.
Lan oğlum sende bir şey olmuyor ki. Sadece iyileştirme var. Öldürdüm birini. Aa! Eyvallah kardeş. Hoş kazanacaklar.
Benim Esselatu vesselam. Ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Çok fazla kişi var. Ha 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 ha. Gelemezsiniz. Gelemezsiniz. Oo! Ölüyordum ölüyordum ölüyordum. Kalpten gittim. Abi. Eyvah. Eyvahlar olsun. Yenileceğiz. Hiçbiriniz ölmesin. Ölmeyiniz. Benim ilk oynadığım oyun hiç de böyle olmuyordu. Bir kere de ölmesi olmuyor. Hiç de güzel değilmiş. Kadememiz 10. Eskiden burada rank yazıyordu galiba.
Let's get this party started.
Oha! O nasıl kükreyiş öyle? Dı dı dı. Ben bu oyunu değiştiriyorum. Hesaplaşma çift. Maçı bitirdikten sonra Godzilla'nın sesini duyacağız.
Feel the power of music.
Bu arada hayırlı cumalar arkadaşlar. Bir tane şaka vardır. Bilirsiniz. Biz bununla başlayalım. Ben. O neydi? Bu kim ha? Lan! Beni nasıl gördü? Sen de hiç yardımcı olmuyorsun ha. Sizin gibi arkadaşım. Göremiyorsun. Bu kim ya? Hiç böyle bir karakter Poco olmadı. Etkisiz kardeş. Naku. Bu karakter kim lan? Kardeş sen kimsin? Böyle bir karakteri ilk defa gördüm. Sana bir daha hiç yardım etmeyeceğim. Siz bana yardım etmiyorsunuz. Ben de size yardım etmeyeceğim. Bir de boş boş görünüyor. Benim için bir şey yapamıyorsun ha. Yardım etmiyorum. Tamam lan bu sefer acıdım. Zordinger beni sinirlendiriyor. Bundan sonraki maçtan hiç kimseye yardım etmeyeceğim. Onlar bana yardım etmiyor. Hep ben mi sizin? Ben mi size yardım edeceğim be ya?
Tövbe bismillah, bu kim? Böyle bir karakteri hiç görmedim. Oha! Bura. Bakalım inşallah. Bakalım ne çıkacak. Abi böyle bir şans olamaz ya. Oy, kaç tane şey açtım lan. Oğlum bu karakter ne? Bu karakter çok kötü. Açalım diye. Hadi bakalım. Senin ne çıkacak? Tıms. Yalnız o karakter küfür ediyor. Ay. Hiç de yükselmiyor ha bunlar. Bu niye bu kadar şanssızım ya? Abi yeter bari bu sefer olsun. Şimdi önce bir dua edeyim. Allah'ım inşallah gizemli çıkar veya efsane ve amin. Hadi bismillah. Oha. Ya senin ya. Süper Ender çıktı. Hadi. Oh, ben bin mi? Oha. Şansım. Ben senin ya. Yeter ya, niye çıkmıyor? Son şansımı deniyorum. Son şansımı deniyorum. Eğer bunda olmazsa yemin ederim çıldıracağım he. Yeter abi ya. Hiç çıkmıyor. Yuh. Kaç tane oldu lan?
Time to go to work.
21 mi? Bende 10 tane var. Bir karakterlerimizi şunu gel bakalım. Bütün her şeyimi sana vermeyeyim mi?
Primo! Primo! Sweet sound.
Gidiyor ya. Lan buna bir şey yapamadık.
Turn time.
5 tane karakterim var. Nasıl lan? Birincisi Shelly. İkincisi Nita. Üçüncüsü El Primo. Dördüncüsü Poco. Beşincisi var.
Açılmamış savaşçılar. Ben en çok şu Colt'u almak istiyorum. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Ben Colt'un resmini yapacağım ha. Ama tam benzerini değil. Hiper şarj ne? Çift silah mı?
Boom! El Primo!
El Primo ne? Dı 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 dı. Dı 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 dı. Ve Godzilla. Niye? Oğlum ya. Keşke Godzilla olsaydı. Godzilla ile daha güzel olurdu he. Yardım etmeyeceğim size. Siz bana etmediniz, ben de size etmeyeceğim. Gelmez. Bana yardım et.
Failing.
Ya sizin ya. Bir daha yardım etmeyeceğim size. Bunu siz hak ediyorsunuz. Heh, iyi oldu sana. Kötüydü. Hiç bana yardım etmiyorsunuz. Yeter abi ya. Gide gide nokta. Hiç.
Let's get this party started.
Yeter. Başlıyor. Brawl. Git. Ayrılalım. Seninle bir daha yardım etmeyeceğim ha. Yeter abi, hemen de bitme. Düşman var, ben kaçıyorum. Ben kaçar. Ben kaçar. Yardım etmek yok.
Like whatever.
Nasıl görüyorsunuz lan? Bunlar hileli bence he. Hacker olmuş bu. He he, canımı doldurdum. Boş konuş ya. Aha, bu ilk defa yardım etti. Aferin lan, sen akıllısın. Gel lan sen. Sen kim ne yapıyorsun lan? Ben iyilik. Anam. Bak işte bu kadar da yaramazlık ya. Hep ben ölüyorum. Yeter abi, ben bir daha oynamayacağım. Kötüydü. Ben gideceğim, tek savaşacağım ya. Bunlardan yardım yok.
Let's get this party started.
Ya bu... Ben bunun kükreyişini duymak istemiyorum abi, çok korkunç.
Hiç yardım etmiyorlar. Yani tek. Ben Godzilla'nın sesini duymak istemiyorum. Çok korkunç oluyor. Oh tek. Böyle rahatız. Eyvah. Eyvah. Bu aşağı ya yağlı kılıklı soyan dedikler şeyimizi götürüyor. Ya çıkış. Bir de eğlenceli miydi diyor ya. Bir daha ben bu sorunun cevabını vermeyeceğim lan. Hayır, duymak istemiyorum ya. Ben çok korkuyorum ha. Bir daha kaybedersem videoyu bitireceğim ha. Allah'ım yarabbim, çıldırdım ya. Bu ne biçim bir Brawl Stars oyunu. Bir daha ölersem var ya, kesinlikle çıkacağım, video bitireceğim ha. Ya git ya, herkes de bana vuruyor. Kıt kat. İsme bak. Eyvah, bu bizi atabiliyor. Ben canımı yenileyebiliyorum ki. Can doldurur. Lan yeter, çıkıyorum ya. Yani insan var. Hey. Bir sürü düşman var. Hepsi de beni öldürüyor. Bu videoyu burada bitiriyorum. Hadi görüşürüz.